Onlara devletin şefkatli eli uzanmıştır. Bu insan hayatını kurtarma operasyonudur.
Yere atlamaya kalkıştığı vakit, yani intihara kalkıştığı vakit herkes onu kurtarmak için gayret içine girer. Ölüm orucu da bir tür intihardır.
19 Aralık 2000 tarihinde ölüm orucunu sürdüren tutuklu ve hükümlüleri hayata döndürmek iddiasıyla 20 cezaevine birden 10.000 asker ve gardiyanlı operasyon düzenlendi. Ağır silahların, gaz ve kimyasal bombaların kullanıldığı operasyonda kepçelerle de cezaevinin çatı ve duvarları yıkıldı. 28 tutuklu ve hükümlü kurşunlanarak öldürüldü. Yüzlerce yaralı hastanelere sevk edildi. 2 asker yine askerlerin silahından çıkan kurşunlarla yaşamını yitirdi. 6 kadın mapus alev çıkarmayan kimyasal bombayla yakıldı. F tiplerine taşınan tutuklu ve hükümlülerden 8'ine copla tecavüz edildi. Ve ölüm orucu ile açlık grevi yapanların sayısı neredeyse öncekinin 2 katına çıktı. Hayata döndürme operasyonu F tiplerinde ölüm oruçlarına zorla tıbbi müdahaleye dönüştü ve bu müdahale sonucunda yüzlerce eylemci zihin ve beden sağlığını yitirdi.
O cezaevinde tutukluluğum devam ederken ölüm oruçları, açlık grevleri başladı. Benim de davalarım sürüyordu. Basın davaları vardı. Yazı işleri müdürüydüm ben. Daha sonra da beraat etti davalarından dışarı çıkmıştım. O dönemden kalma rahatsızlığım Wernicke Korsakoff. Devam ediyor. Hala unutkanlık şeklinde devam eden şeylerim var, sorunlarım var. İlaçları kullanıyorum. Tedaviye gidiyorum doktorlara.
Bu operasyon yani daha ilk geldiklerinde ilk çıktım. Ben ilk vurulan insanım orada. Yani 3-5 dakika içinde vuruldum. Pek operasyon seyrini hatırlayamıyorum.
Ben refleks olarak hastaneye girdiğim anda şeye bağırmaya başlamışım. Serum bağlamayacak diye. Kimse beni ikna edemedi. Serum bağlatmayacağım diye bağırıyordum ben. Hani tahliye olduğum halde. Kimse beni ikna edemedi. Sonra şey oldu. Beni hastaneye yatırmadılar. Direkt eve götürdüler. <laughs> İkna olmadım yani serum konusunda. Hani evde de hiçbir uygulama yapmadım açıkçası. Direkt yemeğe başladım. Hatta o gün yemek yedim yani direkt. Ertesi gün de beni pikniğe götürdüler. <laughs> Mangal yaptılar. <laughs> Yani ben hiç diyet yapmadım.
Hiç diyet yapmadan başladım ama şey oldu aslında, keşke de yapsaymışım çünkü şey yani yemekten şeyden sonra epey bir durumum ağırlaştı yani. Hani direkt yemek yemeye başlayınca ağırlaştı.
Şimdi tabip odası ölüm orucu anlaşması yapılmadan önce cezaevine faks çekmiş. Cezaevi Adalet Bakanlığı'nın hazırlattığı doktorlara faks çekmiş. Demiş ki dekstroz serum verilmeyecek. İzolayt verilecek. Yani şekerli serum değil tuzlu serum verilecek demiş. <coughs> Bize elimizde yok bir şey olmaz mantığıyla bilmeden ya da kasti olarak o arada izolayt yerine dekstroz serum da takılmış. Biz o anda beynimiz şekere den zaten fazlasıyla aldığımız için beynimiz sakatlandı. Wernicke Korsakoff'un sebebi o. Yani bizim aç kalmamızdan dolayı Wernicke Korsakoff olmadı.
Bilinçli olarak hızlı bir serum yüklemesi, onu bilinçli açıyorlar, yapıyorlarmış. Gelen hemşirenin de diğer şeylerinde o temelde beyanatları vardı o zaman. O hızlı bir serum yüklemesi B1'siz de olduğu için direkt olarak sinir hücrelerinin beyin şeylerini falan tahrip ettiği için bizdeki hasar bendeki denge olarak. Hafıza noktasına yani kendimi koruyabilmem biraz şöyle özel bir yanı oldu. Beraber kaldım hücre arkadaşlarımın. Mesela o konuda bana çok faydası oldu.
Çünkü hepsinde, yani büyük bir kısmında geleceğe dair plan yapmama, hiçbir şey için istek duymama, heveslenmeme gibi bulgular gördüm diyor. O işte şey değil. Yani fiziksel bir şey. Beyin tahribatından kaynaklı bir şey. Yani ne kadar tolere edilir, ne kadar alt edilir onu bilmiyorum.
Telefonlara bakıyorum, ona bakmak neresi tabii. Hani sadece telefon çalıyor, açıyorum. Sadece içeriye bakıyorum. Yani insanlara cevap veremiyorum yani. Yani işte yapabildiğim en fazla şey dolaptan işte kahvaltılık tabaklar, kaplar falan alabilmek. İşte bulaşıkları yıkayabilmek. Ama onun dışında bir şey yapamıyorum yani.
Ben gülüyorum. Yani ne bileyim, herkesin nasıl bir yaşam var, ben de öyle bir yaşam var. Bir
Sosyal pratikte şunu gördük. Yani tecrit, izolasyon sadece cezaevi içinde bir şey değil. Bu kuşatma aslında çok daha kapsamlı bir kuşatma. F tipi operasyonu sadece işte cezaevlerine yönelik, yani insanları 3 kişilik ya da tek kişilik hücrelere koymaya yönelik bir operasyon değil. 80'den beri hazırlanan bir süreç ve bu süreçle birlikte cezaevlerinde yaşanan sorundan daha fazla göze batan yanları. Esas anlamda toplumda bir tecrit, toplumda toplumun hücrelerini birbirinden koparma anlamında bir izolasyon yaratılıyor. Ve çıktığımda da en belirgin olarak gördüğüm şey bu.
Evden fazla çıkamayınca, bir yere gidemeyince yani ikinci bir tecrit gibi geliyor sana. Baktım ablam üzerine değişmiş. Arkada yetişti bana, koluma gir beraber gidelim dedi. Öyle olunca ben dedim yani benim gerçekten yani gelişmemi istiyorsanız, iyileşmemi istiyorsanız sadece yardım istediğim zaman bana yardım. Yok bu sefer götüreyim, yok dedim, kabul etmiyorum. Sen geri dön. Dönmedi, inat etti. Öyle mi dedi. Kaldırma oturdum. Dedim ben gitmiyorum. Hadi eve gidelim o zaman, eve de gelmiyorum. Ben burada kalacağım dedi. Biraz ikna edici açıdan biraz inat etmem gerekiyordu. Israrcı olmam gerekiyordu. Böyle 15-20 dakika oturdu. Baktı kalkacağım yok. Ne eve gidiyorum <laughs> ne kalkıp gidiyorum. Ondan sonra kafama vurdu. Zaten bu hale gelmen de senin şu kuru inadın yüzünden, bu inatçılığın yüzünden dedi. Kafama vurdu bir tane, kalktı yere gitti.
Ne yapacağım arayışına girdim yani aslında. O dönem iş de hiç aklımızda yoktu. Sanırım bir yıl sonra benim anket şirketinde çalışan bir arkadaşım vardı. Yanına gittim. Dedim ya ben de yavaş yavaş anket yapayım. Onlar bana destek oldular. Ondan sonra o günden bugüne ben haftanın 2-3 günü böyle anket yapıyorum. Şimdi ben ihtiyaçlarımı kendim karşılamaya başladıktan sonra, anket yaptıktan sonra örneğin o benim hem unutkanlığım noktasında, unutkanlığı aşmam noktasında yararlı oldu. Hem de yaşama tutunmam, kendime güvenim geldi diyebilirim. Kendime güvenim geldi ondan sonra. Ben anket yaparken o bölgeye gidiyorum. Sokakları dolaşıyorum. Bir bakıyorum tekrar aynı sokağa gelmişim. Aslında bende yön çok zayıf örneğin. Veya bazen anket yapıyorum. Aynı kişiyle anket yapmak 3 ay içerisinde yapmaman gerekiyor. Ben anketi aynı bölge olduğu zaman götürüyorum. Diyorlar ki sen aynı kişiyle anket yapmışsın. <laughs> Onu ayırt edemiyorsun yani. Bazen ben gidiyorum, sıması bana biraz tanıdık geldiği zaman diyorum ben sene daha önce anket yaptım mı son dönemde hiç?
Öyle soruyorum da. <laughs>
O koordinasyon sorunlarımız devam ediyor bizim. Yani şey anlamıyla koordinasyon sorunu. Espri gibi gelebilirse belki ama mesela ben yolda yürürken ciddi bir konuyu konuştuğum zaman hep düşüyorum. Yani o yoğunlaşınca bir şeye düşüyorum. Gerçek bu yani. Biz aynı anda iki şeyi birden yapamıyoruz. Yani koordinasyon sorunları oluyor.
Dengem bozuluyor. Sallanmaya falan başlıyorum. Onun dışında gene çok yoğunlaştığımda hafıza kaybı oluyor. Yani unutuyorum, hiçbir şey yok. Mesela onun bir örneğini anlatayım. Çok da keyifli. Şimdi bir gün geldim ben kalktım. Otomatik bir hareket başlıyor ya. Kartal Soğanlık'ta oturuyorum. Otobüslere bindim, buraya kadar geldim. Baktım makine mühendisleri odası yazıyor. İçeri girdim ama niye girdiğimi bilmiyorum. Bura ne? <laughs> Yani ne işim var benim burada bilmiyorum. Girdim. Baktım hukuk bürosu yazıyor. Dedim benim hukukla galiba bir ilişkim var. Yani onu da tam <laughs> bilmiyorum ama. Girdim oturdum. Bizim İhsan diye bir arkadaş var aşağıda. Dedi ki ben abi dedi laptopunu dün almıştım, müzik dinledim. Al laptopunu. Şimdi ben de laptop, müzik dinlenen bir şey mi? Baktım daktiloya benzeyen bir şey. Tam önüme koydu çocuk. Baktım open yazıyor. Onu biliyor muyum İngilizcesini? Oraya da bastım, açıldı. Baktım ki şifre istiyor. <laughs> Şifreyi isteyince baktım bu dedim ya benim değil. Çocuk da benim dedi. Yani bu kesin benim de şifre diye bir şey yok. Kapattım, benim çekmeceye koydum. Dedim ki burası eğer bir iş yeri ise buranın bir de müdürü vardır. <laughs> Çıktım müdür arıyorum. Birinci kat çıktım, ikinci kat, üçe çıktım, baktım müdür yazıyor. Girdim, bizim Faruk Bey burada. Onu eskiden tanıdığım için ha dedim tamam. <laughs> Tanıdım ama neyin müdürü? Benim müdürüm mü? <laughs> Arkadaşım mı? Ama yani orada oturduğuma göre, çocuk da onu bana getirdiğine göre ben burada çalışıyorum dedim. Bu da benim müdürüm. <laughs> Hani bir de çaktırmak da istemiyorum. Şey ya unuttum demek de ayıp şimdi insanlara <laughs> karşı. Bize göre ayıp değil de. Ondan sonra Faruk Bey gene çok da yakın arkadaşım. Faruk'cum dedim ben gidiyorum. Tamam dedi, istediğin kadarını, gene bir de önceden meğerse anlaşma yapmışız biz. Ben eserse çıkar dolaşırım <laughs> demişim. Tabii ben bir gittim. Epey bir gitmiş oldum. İşte 10 gün falan rapor verdi bana. Gerisini hatırlamıyorum. Yani orada bir rapor aldığımı hatırlıyorum. Sonra sanırım yine bir tımarhane Bakırköy ziyaretim oldu. <laughs> Bir ay kadar. İlaçlarım düzene girdi vesaire filan. Yani zaman zaman böyle şeyler oluyor. Bir istikrar yok.
Hayat çok zor.
Ve insanlar bu zorlukların üstesinden gelmek zorunda. Başka bir seçenekleri yok yani yaşayabilmek için. Geçmişte nasıl devrimci olmamızı gerektiren koşullar varsa bugün onun misli misli fazla koşulları var.
Bu süreçten sağlam dedim çıkan arkadaşlarımda da bunun belirtilerini görebiliyorum. Hepimizde var. Yani bunun etkileri çok ağır bir süreçti aslında. Farklı şeylerde. Ama işte ise yaşamlarını sürdüremeyecek olanlarımızın bir son öğrendiğime kadar bir iş yeri açılacak diyorlar. Bu beni sevindirdi. Çok güzel bir şey. Yani yaşamın kendisi, başkalarına ihtiyaç duymadan kendilerini üretebilmeleri, kendi yaşamlarındaki hayatını üretimleri aslında çok güzel bir olay.